Saddam Hüseyin'in idamı 30 Aralık 2006 tarihinde tüm dünyada büyük bir yankı uyandırmış ve birçok ülke liderinin bu olaya farklı şekillerde tepki vermesine neden olmuştu. Saddam'ın idam edilmesi sadece Irak'ın iç politikası ya da Orta Doğu dengeleri üzerinde değil, aynı zamanda küresel güçler arasındaki ilişkilerde de önemli bir dönüm noktasıydı. Bu olay hem hukuki hem de ahlaki açıdan büyük bir tartışmayı da beraberinde getirdi. O dönem Rusya Devlet Başkanı olan Vladimir Putin de bu olaya kayıtsız kalmamış ve Saddam Hüseyin'in idamı konusundaki görüşlerini açık bir şekilde dile getirmişti. Ancak Putin'in tepkisi basit bir açıklamadan ibaret değildi. Bu tepki Rusya'nın küresel jeopolitik denklemlerindeki konumunu, Amerika Birleşik Devletleri ile olan ilişkilerini ve Orta Doğu'ya yönelik stratejik yaklaşımlarını da açık bir şekilde ortaya koyuyordu. Rusya'nın küresel jeopolitik denklemlerindeki konumunu, Amerika Birleşik Devletleri ile olan ilişkilerini ve Orta Doğu'ya yönelik stratejik yaklaşımlarını da açık bir şekilde ortaya koyuyordu. Saddam Hüseyin, 2003 yılında ABD'nin öncülüğünde gerçekleşen Irak işgali sonrasında devrilmiş, yakalanmış ve 2006 yılında yapılan mahkeme süreci sonunda insanlığa karşı suç işlemekten ölüm cezasına çarptırılmıştı. Mahkeme kararı, Saddam'ın 1982 yılında Duceyl kasabasındaki 148 Şii vatandaşın öldürülmesi olayına dayandırılmıştı. Saddam, başından sonuna kadar mahkeme sürecinin meşruiyetini reddetmiş ve kendisinin hala Irak'ın yasal başkanı olduğunu savunmuştu. Tüm bu süreç boyunca Saddam'ın idam edilip edilmeyeceği tartışma konusu olmuş, nihayetinde 30 Aralık 2006 tarihinde idam edilmesiyle tartışmalar doruğa ulaşmıştı. Saddam'ın idamı uluslararası alanda farklı tepkilerle karşılandı. ABD ve müttefikleri bu idamı bir adalet zaferi olarak görürken birçok ülke bu olayı eleştirdi. Avrupa Birliği ülkeleri ve bazı insan hakları örgütleri Saddam'ın suçlarının kabul edilmesiyle birlikte idam cezasının insan hakları açısından kabul edilemez olduğunu vurguladılar. Saddam'ın idamı sadece adli bir karar olarak değil, aynı zamanda siyasi bir mesaj olarak algılandı. Bu bağlamda Putin'in tepkisi oldukça dikkat çekiciydi ve Rusya'nın uluslararası politikadaki duruşunu da yansıtan bir açıklama olarak öne çıktı. Vladimir Putin, Saddam Hüseyin'in idam edilmesi olayına son derece eleştirel bir bakış açısıyla yaklaştı. Putin'in tepkisi hem Rusya'nın tarihi duruşunu hem de ABD'nin Irak politikalarına karşı derin memnuniyetsizliğini yansıtıyordu. Putin, Saddam Hüseyin'in idamını hem hukuki hem de ahlaki açıdan sorgularken bu olayı daha geniş bir jeopolitik çerçeve içinde ele aldı. Putin yaptığı açıklamalarda Saddam Hüseyin'in idamının vahşice olduğunu ifade etti. Ona göre Saddam'ın idam edilmesi sadece bir bireyin cezalandırılması değil, aynı zamanda Irak'taki kaosun derinleşmesine neden olabilecek bir olaydı.
Putin, bu idamın Irak halkının barış ve istikrar arayışına hizmet etmeyeceğini, aksine ülkeyi daha büyük bir iç savaşa sürükleyebileceğini öngörmüştü. Nitekim Saddam'ın idamı sonrasında Irak'ta şiddet olayları hızla artmış, mezhepsel çatışmalar ve terör saldırıları yoğunlaşmıştı. Putin'in bu konudaki öngörüleri olayların gelişimiyle büyük ölçüde doğrulanmış oldu. Putin, Saddam Hüseyin'in idamını sadece Irak'ın iç dinamikleri üzerinden değil, aynı zamanda ABD ve Batı'nın Irak politikaları üzerinden de değerlendirdi. Ona göre Saddam'ın devrilmesi ve ardından gelen idam süreci ABD'nin Orta Doğu'daki başarısız dış politikasının bir yansımasıydı. Putin, ABD'nin Irak işgalini meşru bir temel üzerine inşa etmediğini, bu işgalin hukuki ve uluslararası meşruiyetinin olmadığını savunuyordu. Bu nedenle Saddam Hüseyin'in yargılanma ve idam edilme sürecinin de adil olmadığını düşünüyordu. Putin, ABD'nin Irak'a müdahalesini emperyalist bir girişim olarak nitelendirerek Saddam Hüseyin'in devrilmesinin ardından bölgede istikrarın değil, kaosun hakim olduğunu ifade etti. Rusya'nın bu dönemdeki dış politikası, ABD'nin tek taraflı askeri müdahalelerine karşı çok kutuplu bir dünya düzeni oluşturma çabaları üzerine şekillenmişti. Putin, ABD'nin Saddam Hüseyin'i devirmesinin uluslararası hukuk normlarını çiğnemek anlamına geldiğini ve bu tür girişimlerin dünya genelinde güvensizlik yarattığını savundu. Saddam'ın idamı, Putin için ABD'nin uluslararası arenadaki bu tek taraflı tavrının sembolik bir ifadesiydi. Putin, Saddam Hüseyin'in yargılanma sürecinin siyasi bir mahkeme olduğunu, gerçek bir hukuk devleti tarafından yürütülmediğini dile getirdi. Saddam'ın Irak halkı için bir diktatör olduğunun farkında olduğunu, ancak bu tür cezalandırmaların uluslararası toplum tarafından değil, Irak halkı tarafından yapılması gerektiğini savundu. Putin, idam cezasının bir adalet aracı olarak kullanılmasının modern dünyada kabul edilemez olduğunu belirtti. Ona göre bu tür cezalandırmalar intikam ve şiddet duygularını körüklemekten başka bir işe yaramazdı. Putin'in Saddam Hüseyin'in idamına verdiği tepki aynı zamanda Rusya'nın Orta Doğu'daki stratejik çıkarlarıyla da bağlantılıydı. Rusya, Sovyetler Birliği döneminden itibaren Orta Doğu'da önemli bir güç olmuş ve bu bölgedeki rejimlerle yakın ilişkiler geliştirmişti. Saddam Hüseyin de Sovyetler Birliği döneminde Moskova ile yakın ilişkiler kurmuş, Irak'ın askeri ve ekonomik altyapısının büyük bir kısmı Sovyet yardımlarıyla inşa edilmişti. Rusya, ABD'nin Irak'a müdahalesini ve Saddam'ın devrilmesini kendi bölgesel nüfuzuna yönelik bir tehdit olarak algılamıştı. Saddam Hüseyin'in idamı Putin için sadece bir liderin ortadan kaldırılması değil, aynı zamanda Orta Doğu'da Rusya'nın etki alanının daraltılması anlamına geliyordu. ABD'nin Irak'ta başarılı olması, Orta Doğu'da Rusya'nın geleneksel müttefiklerinin zayıflamasına yol açabilirdi.
Bu nedenle Putin, Saddam Hüseyin'in idamını Orta Doğu'daki güç dengeleri açısından son derece tehlikeli buluyordu. Ayrıca bu idamın bölgedeki diğer rejimler üzerinde de olumsuz etkiler yaratacağını düşünüyordu. Özellikle Suriye, İran ve diğer ABD karşıtı rejimler bu tür müdahalelerin kendilerine de yönelebileceğinden endişe edebilirdi. Putin, Saddam Hüseyin'in idamı konusunda yaptığı açıklamalarda etik ve insani boyutlara da vurgu yaptı. Ona göre her ne kadar Saddam Hüseyin'in yönetimi sırasında işlediği suçlar kabul edilemez olsa da idam cezası bir devletin başvurmaması gereken bir yöntemdi. Putin, Rusya'nın idam cezasına karşı olduğunu ve bu tür cezaların modern hukuk sistemlerinde yerinin olmadığını savundu. İdamın devlet eliyle intikam almanın bir aracı olarak kullanılmaması gerektiğini belirten Putin, insani değerlerin korunmasının önemine dikkat çekti. Putin, Saddam'ın idamının özellikle Müslüman dünyasında derin bir etki yaratacağını öngörmüştü. Nitekim Saddam Hüseyin'in idamı Müslüman dünyasında büyük bir yankı uyandırmış, özellikle Sünni Müslümanlar arasında geniş çaplı protestolara neden olmuştu. Putin, bu tür olayların sadece Irak'ı değil, tüm bölgeyi istikrarsızlaştırabileceği konusunda uyarılarda bulunmuştu. Vladimir Putin'in Saddam Hüseyin'in idamına verdiği tepki sadece bir dünya liderinin kişisel görüşlerini yansıtmakla kalmamış, aynı zamanda Rusya'nın küresel politikadaki duruşunu ve stratejik çıkarlarını da açıkça ortaya koymuştu. Putin, Saddam'ın idamını hem etik hem de hukuki açıdan eleştirirken bu olayı ABD'nin tek taraflı dış politikalarının bir yansıması olarak görmüştü. Aynı zamanda bu olay Rusya'nın Orta Doğu'daki çıkarlarına yönelik bir tehdit olarak algılanmış ve Putin, ABD'nin bölgedeki müdahalelerinin daha büyük kaoslara yol açacağını savunmuştu.